Evet arkadaşlar, yeni başlayanlar için de bir video hazırlamak istedik. Öncelikle toprağımızı hazırlıyoruz. Bu videomuzda da size çuvalda, kovada, saksıda patates yetiştirmeyi anlatacağız. Verimli bir toprağımız olması şart. Gördüğünüz gibi çabuk işlenebilen, sertleşmemiş, biraz böyle kum gibi yapısı olan toprak patates için idealdir. Şu an hazırlıyoruz toprağımızı. Hazır sayılır. Dolduralım. Öncelikle hazırlayacağımız çuval, kova ya da saksının yarısından fazlasını toprakla dolduracağız. Çünkü patates büyüdükçe aşağı doğru kök salacağı için aşağıda ne kadar çok toprak olursa patatesimiz o kadar çok olur. Devam ediyoruz. Bakıyoruz. Şu an yeterli gibi toprağımız.
Yarısına kadar dolu.
İsterseniz biraz daha doldurabilirsiniz. Şimdi hazır olan patatesimizi alıyoruz arkadaşlar. Filizlenmişse hiç kesmenize gerek yok. Olduğu gibi ekebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bunlar tohumluk patates. Olgunlaşmış kart patateslerden daha zor verim elde edersiniz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar dört farklı noktaya filizler yukarı gelecek şekilde ekiyorum. Ve üstünü yine toprak dolduruyorum. Tabii ki toprağınız koyun ve küçükbaş hayvan gübresi karışımı olursa daha verimli olacaktır. İsterseniz gübrenizi kuru bir halde bulup onu sulandırıp sularmış gibi üzerine dökebilirsiniz. O zaman aynı verimi elde edeceksinizdir. Şimdi biz çuvalda yaptık ki patatesi çıkarması kolay olsun. Tarlada daha zahmetli bir iş bu.
Merak eden arkadaşlarımız için söylüyorum. Çıkarması günler almasın diye, temizlemesi kolay olsun diye yeşillendiğinde biz patatesimizi tutup çıkartacağız. Ya da çuvalı ters çevirip bu şekilde dökeceğiz. Şöyle güzelce düzeltelim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar doldurmanız yeterli. Birazdan bunun can suyunu da vereceğiz. Sonra ara ara kontrol edeceğiz. Toprağı kuruduysa eğer tekrar sulayacağız. Sizler için hazırlamış olduğumuz çuval içinde patates yetiştirmenin can suyu verme bölümüne geldik. Biz şimdi suluyoruz bunu. Diğer arkadaşlara videomuzda saksı demiştik. Mesela biz burada kovaya ektik. Ona da suluyoruz. Bu şekilde kovanın içinde de yetiştirme yapabilirsiniz. Azıcık daha sulayacağız. Ve can suyumuz bu kadar yeterli. Ortalama on beş gün sonra falan tekrar kontrol edeceğiz. Toprak kurumuşsa tekrar sulayacağız. Ve zaten yeşillenmeye başlayacaktır. iki ayın sonunda da verimli bir patates elde etmiş olursunuz.